Herkese selam canlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Söz verdiğim gibi işten yeni geldim. Videomu çekiyorum. İnşallah birazdan da yükleyeceğim. Siz bu arada tabi bunu izliyor olursunuz. Videomuz film dizi hesabı nasıl kasılır, nasıl oluyor bu işlerde film dizi hesapları patlıyor, adamlar nasıl yapıyor bu işi, onu göstereceğim. Dikkatlice tane tane dinleyin benim yavrularım. Her şeyi açıklayacağım. Şimdi güzel kardeşlerim, Instagram'a bir dalış yapalım ilk önce. Şuradan örnek hesabımıza gelelim. Ben bu hesabı kasacağım diye bir şey yok. Örnek olarak açtım sadece. Şimdi şöyle geldik. Neymiş dizimizin adı? Sipahi. Bakın buraya ilk tanıtımlarda koymuşum güzelce. Bakın gördüğünüz gibi birkaç tane daha örnek video olsun diye birkaç tane de post paylaştım. Şimdi bu dizi veya başka dizi, yani illa bu dizi olması şart değil. Atıyorum başka dizi yeni çıkacak veya birinci bölümü yayınlandı. İlk önce gidiyorsunuz kendi ana sayfalarına. Ne yapmışlar bu adamlar? Şuradan mavi tik de almış hemen. Çoğu hesap hemen almaz ama bu herhalde sağlam bir dizi olacağı için mavi tiki çakmışlar hemen. Şimdi güzel kardeşlerim, şurada baktığımızda hesabımız 20K gözüküyor. Resmi sayfasında geldik, böyle bir baktık ilk önce. Şöyle bir kontrol ettik. Her şey, her işte ilk önce kontrol edeceksin. Sadece bu Instagram sosyal medya işlerinde değil. Her işte böyle bir bakacaksın yapacağın şeyi, kopyalayacağın şeyi nasıl yapmış adam. Şimdi abi bir tane Sipahi'den örnek veriyoruz. Siz başka diğer çıkacak dizilere de aynısını yapabilirsiniz. Taktik aynı, değişmez. Örneğimizde gözüktüğü gibi bir tane hesap oluşturuyorsunuz. Ben Sipahi dizi resmi yaptım. Tabii ki hemen kaptım kullanıcı adını. Olur da dizi patlarsa çok işime yarayabilir. Şöyle geldiniz. Adam ne yapmış? Bakın bir şeyler paylaşmış. İkinci bölümün fragmanını paylaşmış. Siz de aynı şekilde ilk önce bir hesap açıp kullanıcı adını oluşturuyorsunuz. Eski tarihli hesap olursa daha sağlam olur. Daha güzel kasarsınız. Engellemeden, kapanmadan. Yani satışını hala yapmaktayım. Almak isterseniz fcan.42 hesabıma ulaşabilirsiniz. Şimdi abi böyle kontrol ettik. Geleyim hemen buraya. Ben ne yapmışım? Adamdan ilk önce postları alıyorsunuz güzel kardeşlerim, bakın. Postları alıyorsunuz. İndirmeyi ben göstermiştim uygulamasını. Ayrıyetten bir önceki videolarımda Instagram'ın yeni arayüzünü de göstermiştim. O Instagram'ı videolarda bularak indirme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Neyse, videolarını indiriyorsunuz. Adam ne yapmış?
Tak tak bir iki video sallıyorsunuz. Ondan sonra biyografiye hangi günse etiketinizi yapıyorsunuz. Bakın Sipahi her pazartesi Show TV'de yapmışım. Onu da yaptınız mı? Resmini de koydunuz mu? Koydunuz. Şimdi paylaşımlarda yaptınız mı? Şu ilk tanıtım afişi nasıl yapıyorsunuz onu göster. Ben burada ne koymuşum? İlk tanıtımını atmışım. Öne çıkanların kapak fotoğrafını güzel bir şey yapmışım böyle çekim halinde. Bakın burada da fotoğraflar afiş gibisinden bir şeyler yapmışım. Bunu nereden yapıyorsunuz? İhtiyacınız olan şey Pinterest, Pinterest ne derseniz artık. Şimdi buraya yazıyoruz ki burada benden hemen çıkıyor. Sizde çıkmayabilir. Şuraya bakın yazmışım yukarıya Instagram öne çıkan kapak yazıyorsunuz. Burada hepsi çıkar. Tıklıyorsunuz üstüne. Şuradan. Bunu millet ücretli yapıyor ya. Vallahi diyorum bakın size bak. Bunu bilenler vardır da arkadaşlar bilmeyenler gerçekten ücretli yapıyorlar bu işleri. Şuradan nereden lan o kaydetme? Ha, yukarıda 3 nokta var. 3 noktaya tıkladın, görüntüyü indirdin, geldin. Geldin Instagram'ına, öne çıkanlara tıklıyorsun, kaldırıyorsun. Şu, pardon, kaldırmıyoruz. Şuradan düzenle diyorsun kardeş. Öne çıkarmayı düzenle. Buradan bakın şu yukarıda kapağı düzenle var. Tıklıyorsun. Sonra alttakine basıyorsun. Şeye gidersin artık. Galerine gidersin. Oradan fotoğraf bulup seçiyorsun. Tamam, bitti gitti. Ondan sonra öne çıkarıp bu şekilde diziyorsun. Yani gerçekçi yapıyorsun işini, yaptığın işi. Sonra ondan sonraki bu hesabı oluşturduk. Güzelce profil fotoğrafımızı koyduk. Videolarımızı birkaç tane video paylaştık. Aktif şekilde diziyi de takip edeceğiz. Hesap, orijinal hesap ne zaman paylaşım yapıyorsa bakın yapmış. Biz de yapacağız. Sonra geldiniz mevcut olan yere. Buradan GT. İlk önce GT. Her şeyin başı GT. İşe yaramaz demeyin. Yarar. Her türlü yarar. Ben de yarıyor. Devam ediyorsunuz GT'ye buradan. Sonra buradan biraz GT yaptıktan sonra bunun şeyini alıyorsunuz. Bakın burada senin için önerilenler diye fake hesaplarında çıkıyor. Bakın adam yapmış, atmış. Geliyorsunuz buradan da kasıyorsunuz baba. Yani fan hesaplarından da kasıyorsunuz GT ile. Şöyle istek gönderenleri silelim. Şöyle GT ile bunu da kasıyorsunuz.
Çok rahat, çok profesyonel bir biçimde kastınız. Hesabı 1K'ya kadar GT ile böyle kasıyorsunuz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş kasıyorsunuz. Ondan sonra postlarınızı düzenli paylaşıyorsunuz. Yani orijinal hesabı sürekli takip ediyorsunuz. Adam ne zaman post atarsa siz de o zaman atıyorsunuz. Bu şekilde 1K'ya kadar götüreceksiniz hesabı. Eğer ki o dizi patlarsa sizin de fan hesaplarınızı açtığınız hesaplar patlar. Şöyle düşünün. Arka Sokaklar gibi mesela. Nasıl fan açan herkes patladı yani. Dizi her türlü patladı. Siz de mantıklı düşünürseniz patlayacağınızı anlarsınız. Eğer dizi tutarsa. Kardeşlerim, sizleri seviyorum. Bu serimizin devamı gelir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.